Orkun Kökçü, Tammy Abraham, Wilfred Ndidi, David Jurasek, El Bilal Toure ve Tiago Djaló gibi yıldız futbolcuları kadrosuna katan Beşiktaş, Avrupa'da istediği sonuçları bir türlü alamadı. Siyah beyazlı ekip ilk olarak UEFA Avrupa Ligi'nde Arda Turan'ın çalıştırdığı Shakhtar Donetsk'e iki maçta da mağlup oldu ve organizasyondan elendi.
Videomuza geçmeden önce sayfamızı takip ederek bizlere destek olursanız seviniriz.
Yoluna UEFA Konferans Ligi'nden devam eden Beşiktaş, playoff turunda 1-1'in rövanşında sahasında karşılaştığı Lousanne'a 1-0 mağlup oldu ve gruplara kalamadan Avrupa'ya veda etti. Beşiktaş taraftarı karşılaşma sonrası Necip Uysal, Mert Günok ve Orkun Kökçü'yü tribüne çağırdı ve tepki gösterdi. Siyah beyazlı taraftarlar ayrıca teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer'i de istifaya davet etti. Maç sonrası istifa tezahüratlarına yanıt veren Norveçli teknik adam, yönetim Beşiktaş camiası için doğru olan neyse onu yapabilir. Ben Beşiktaş'ı daha güçlü yapmak için çalışıyorum. Beşiktaş'a pozitif katkı yaptığıma inanıyorum. Oyuncularla ilişkim çok iyi. Oyuncularıma sorabilirsiniz ifadelerini kullandı. Öte yandan basın toplantısının bitmesinin hemen ardından Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı, Solskjaer'i yönetim kurulu toplantısına çağırdı. Bu toplantı sonrası Norveçli teknik adamla yolların ayrıldığı açıklandı. Sizce Beşiktaş'ın yeni teknik direktörü kim olmalı? Yorumlarda belirtin lütfen.